Yeni haftadan hepinize mutlu günler diliyoruz. Samimi Haber ekranlarından ve Paranın Şifresinde İslam Memiş karşımızda, hemen kendisini yayına bağlamak istiyorum. Öncelikle iyi haftalar ve yayınımıza hoş geldiniz.
İyi haftalar, iyi yayınlar Aleyna Hanım.
Teşekkür ederim. Ee, yeni haftanın paranın şifrelerinde e, ekonomideki gündem nedir? E, altında, euroda, borsada, dolarda son durum nedir? Hemen senden almak isteriz.
Tabii. Yeni haftanın ilk işlem günü Eylül ayını artık, özür dilerim Ekim ayını artık geride bırakıyoruz ve bundan sonraki süreçlerde biraz daha Kasım ayına odaklandığımız ve Kasım ayının oldukça karışık olduğu bir e, ay olacak. Yine bu hafta e, zorlu bir hafta çünkü Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var.
Hı hı.
Fed'in faiz kararı piyasalarda biraz daha geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasayı gündeme getirebilir.
Hı hı.
Borsa İstanbul yüz Endeksi şu an itibariyle yedi bin yedi yüz on sekiz puan seviyesinde, sekiz bin puan seviyesinin üzerine kadar tekrar yukarı yönlü ataklar beklediğimi söyleyebilirim. sekiz bin elli sekiz bin seksen dirençleri var endeks tarafında. Buralar yani sekiz bin puan seviyesinin üzerinde rakamlar tutunacak mı? Burayı takip etmekte e, yarar var. Çünkü aşağıda tekrar,
Peki geçtiğimiz haftada bir e, devre dışı bırakma durumu oldu. Hemen ondan da bahsetmeni isterim Perşembe günü özellikle.
evet.
Neler olmuştu borsada?
Geçen hafta sert düşüşler vardı. sekiz bin, yedi bin üç yüz, yedi bin sekiz yüz otuz beş devamında yedi bin beş yüz ve yedi bin üç yüz seksen beş puan seviyesine kadar gerileyen bir endeks gördük karşımızda. İki kez devre kesici devreye girdi ve bugünün de özellikle Sayın Cumhurbaşkanı kabine toplantısında İsrail ile alakalı açıklamalarına bağladığımızı söyleyebilirim.
Hı hı.
Yine buradan tepki alımı geldi ve dolar kuru ile birlikte yükselen tekrar E, borsa var karşımızda. Borsa İstanbul yüz Endeksi var. sekiz bin puan seviyesinin üzerinde tutunup tutunmayacağını e, takip edeceğim. Ancak aşağıda alanlarımız olduğu için tekrar e, yedi bin beş yüz puan seviyesinin altındaki rakamları da destek seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğim. Yine orta ve uzun vadeli yatırımcısı e, işte bu yedi bin beş yüz puan seviyelerinde yüzde elli alım yapmışlardı. yüzde elli alım için tekrar bekliyorlardı. Ee, tekrar bu hafta sekiz bin puan seviyesinin tutulup tutulmayacağını yakından takip edeceğim. Dolar T L kuru şu anda yirmi sekiz yirmi dört lira seviyesinde.
Hı hı.
Dün e, özellikle akşam saatlerinde e, arama motorunda dolar T L'nin yirmi dört sıfır beş lira seviyesinde olduğu görülüyor ve bütün sosyal medya dolar gerçekten yirmi dört lira mı oldu tartışmasını gündeme getirdi. Bana da kişisel olarak çok arayan oldu, çok e, ekran fotoğrafı yollayan oldu. Bunun gerçekçi olmadığını, bir manipülasyon fiyatlaması olduğunu, teknik bir arıza olabileceğini ifade ettim.
Hı hı.
E, ve gerçek rakamsal değerde e, zaten belli bir süre sonra karşımıza çıkmış oldu. yirmi sekiz on altı lira seviyesiyle Tabii e, finansal piyasalarda hiçbir şey imkansız değil.
Hı hı.
yirmi dört lira da olabilir. E, ama bugünkü ekonomik koşullarda, bugünkü durumda yirmi dört lira olması gibi bir şey söz konusu değil şu an itibariyle. Ancak e, yeni bir hikaye oluşumu olur, tekrar yeni bir e, haber akışı gelir. Bu sefer değerlendirebiliriz. Ama şu anda dolar T L kurunun yirmi dört lira olması gibi bir şey söz konusu değil. Hedefimiz yirmi dokuz yetmiş lira.
Ya da Merkez Bankası'nın bayağı bir e, dolar herhalde piyasaya sürmesi gerekiyor öyle bir durumda.
Rezervlerini artırması gerekiyor tabii ki.
Hı hı.
Cari açık probleminin ortadan kalkması gerekiyor. Politika faizi yüksek ve yabancı yatırımcı tutup yirmi dört liradan dolarını verip de otuz beş liradan yüzde otuz beş faize gelmez. Yani e, sosyal medya algısına karşı yatırımcılarımızın çok dikkat olması gerekiyor.
Hı hı.
Zaman zaman bu tür manipülasyonlar veya yalan yanlış haber akışları çok olabilir. Sosyal medya akışındaki haber akışlarıyla e, kimse varlıklarına yön vermemeli. Bu hafta Fed'in faiz kararı var. E, Fed'in faizleri pas geçeceği beklentisi piyasalarda e, fiyatlanıyor.
Hı hı.
Yukarıda yirmi sekiz elli direnç seviyemiz var. Aşağıda yirmi sekiz lira destek seviyemiz var. yirmi sekiz yirmi sekiz elli lira bant aralığını takip ediyor olacağım. Euro dolar paritesi sakin bir açılış yaptı. bir sıfır beş elli sekiz seviyesinde. Euro dolar paritesinde bir sıfır beş yirmi destek seviyesi. Ancak bu hafta tekrar bir sıfır yedi seviyesine kadar da bir yükselişin mümkün olacağını tahmin ediyorum. Elinde dolar bulunduran yatırımcısı euro pozisyonu almak için iyi fırsatlar yakalandığını gözlemliyorum. Yine altın fiyatlarında e, yükselişle kapanış yapmıştı. beş ay aradan sonra ons altın tekrar iki bin dolar seviyesinin üzerinde görmüştü. iki bin beş dolar seviyesinden kapanış yapan ons altın şu an itibariyle bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyesinde.
Hı hı.
Yukarıda iki bin on altı iki bin otuz dolar direnç seviyeleri var. Aşağıda bin dokuz yüz otuz dolar destek seviyesi var. Kabaca bin dokuz yüz otuz iki bin otuz dolar aralığını yatırımcısı takip etmeli.
Hı hı.
E, gram altın T L fiyatı şu anda bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz elli serbest piyasalarda ve fiziki tarafta. Gram altın T L fiyatında bin sekiz yüz on bin sekiz yüz seksen lira aralığını takip ediyor olacağım. Geri çekilmeler bin sekiz yüz on gibi rakamsal değerlerde orta ve uzun vadeli yatırımcılar için e, alım fırsatı vermeye devam ediyor. Gram altın T L fiyatı bin sekiz yüz yetmiş üç lira seviyesine kadar yükselmişti. Buradan tekrar bir geri çekilme gördük. Gram altın T L fiyatında bir sonraki atakta bin sekiz yüz seksen lira direncini takip edeceğiz.
Ancak dolar T L kurundaki yükselişler devam ederse ki edecek gibi duruyor yirmi dokuz yetmiş gibi, bu sefer gram altın T L fiyatında yıl bitmeden iki bin lira seviyesine görebiliriz. O yüzden gram altın yatırımcısı alım fırsatı kolluyorlarsa bu hafta ve önümüzdeki haftanın önemli olduğunu belirtmek isterim. Gümüşün ons fiyatı yirmi üç on bir dolar seviyesinde, yirmi iki seksen dolar destek seviyesini takip ediyorum.
Hı hı.
Yukarıda yirmi dört ve yirmi altı dolar dirençleri var. Gümüşün gram fiyatı yirmi bir lira seviyesinde. Yukarıda yirmi iki yirmi dört lira dirençleri var. Aynı altın tarafında olduğu gibi gümüş fiyatlarında da yukarı yönlü hareketleri takip ediyor olacağım. Brent petrolün varil fiyatı seksen sekiz nokta yirmi iki dolar seviyesinde, sıfır nokta yetmiş dokuz puanlık bir kayıp var. Bölgenin biraz daha durulması, biraz daha tansiyonun düşmesi petrol fiyatlarındaki geri çekilmeleri destekliyor. seksen beş doksan dolar aralığına tekrar geri döndü.
Hı hı.
Risk oluşumu doksan dolar yüz dolar aralığında, şu anda seksen beş doksan dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. E, görünüm pozitif, yukarı yönlü hareketlerini devam ettireceğini tahmin ediyorum. Kripto paralardaki yükselişler de son haftalarda dikkat çekiciydi. Bitcoin şu anda otuz dört bin iki yüz yirmi iki dolar seviyesinde yüzde bir nokta on ikilik bir değer artışıyla haftaya başladı.
Hı hı.
Burada otuz otuz beş bin dolar aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. Özellikle yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi için de otuz beş bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Şu anda otuz otuz beş bin bandında gezinmeye devam eden bir e, Bitcoin var karşımızda. Dolar endeksi yüz altı kırk beş seviyesinde. Dolar endeksinde bu hafta tekrar bir yüz yedi denemesi yapabilir F E D'le beraber. Ancak yine aşağı yönlü hareketlerde e, yüz beş elli yüz dört elli dolar seviyesine kadar geri çekilen bir dolar endeksi karşımızda olacağını ben şahsen düşünüyorum. Bu hafta borsa pozitif, Türk lirası pozitif.
Hı hı.
Ancak e, özellikle dolar karşısındaki varlıklarda bir geri çekilme, bu geri çekilmeler kalıcı değil. Özellikle altın, gümüş alacaklar beklemeli. Borsaya giriş yapanlar kademeli alım yapmalı. Özellikle euro dolar paritesi avantajlı.
Hı hı.
Yine uzun vadeye baktığımız zaman da ons altın tarafındaki bin dokuz yüz otuz dolar destek seviyesi, gram altın yatırımcısı için takip edilmesi gereken bir fiyatlama. bin dokuz yüz otuz dolar seviyesinin karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa buralardan tekrar giriş yapmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle e, hem borsa tarafında hem de Türk varlıkları, Türk lirası varlıkları karşısındaki seyrin pozitif yönde devam ettiğini söyleyebilirim.
E, aslında geçtiğimiz hafta, yani geçen hafta Merkez Bankası'nın faiz artırımı e, ne olur diye soracaktım ama rakamlara yansıyanlar ortada. E, bugünden, yani bu haftadan itibaren e, işte piyasada daha fazla yankılı, yankısını nasıl duyarız, nasıl görürüz?
Evet. Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasanın beklentisi doğrultusunda beş yüz baz puanlık faiz artırdı. yüzde otuz beşe yükseltti faizleri.
Hı hı.
Piyasaların e, genel kanısı gerçekleşmiş oldu. Yani e, piyasayla Merkez Bankası bir noktada fikir e, ayrışmasına son verdi. Artık beklentiler karşılanıyor. Ancak yine e, yukarıda beş yüz baz puanlık bir faiz artırım isteği piyasalar tarafından bilinmekte.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen önümüzdeki toplantıda iki yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı yapabilir ve toplamda yüzde kırklara eşitlenen bir faiz karşımızda olabilir diye düşünüyorum. Tabii Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beş yüz baz puanlık faiz artırımı yapmasına rağmen e, dolar kurunun düşmemesi, aksine yükselmesi, gram altının gerilememesi, aksine yükselmesi düşündürücü. Demek ki buradaki faiz artımlarına karşı duyarsız kalan bir piyasa var.
Hı.
Dolar T L tarafındaki yön yukarı.
Hı hı.
E, tabii ki haliyle borsa tarafındaki yatırımcılarda da bir giriş olduğunu gözlemliyoruz. E, dolayısıyla Merkez Bankası'nın faiz kararı döviz kurlarında bir gerilemeye, bir yumuşamaya neden olmamıştır. E, düşüşler e, yirmi sekiz lira seviyesine kadar geriledi.
Hı hı.
Ancak aynı gün yirmi sekiz otuz altı lira seviyesine kadar da yükseldi. Şu anda yirmi sekiz yirmi dört lira seviyesinde e, döviz kurlarındaki trendin yukarı yönlü olacağını söyleyebilirim.
Evet, e, bir toparlanma, hani yıl sonuna doğru bir toparlanma bekliyoruz ama bir yandan da zam, işte e, her şeye zam geleceği şeklinde, işte bütün evraklara özellikle zam geleceği haberleri şimdiden yapılmaya başlandı ki bu yeni yıldan itibaren yapılırdı. Bunların da biraz etkisi e, mutlaka vardır diye düşünüyorum. Doğru mudur?
Yani şimdi özellikle ben Kasım ayına e, vurgu yapmak istiyorum. Özellikle Kasım ayı yatırımcılar için oldukça önemli bir ay olacak.
Hı hı.
Çok ciddi dalgalanmalara hazırlıklı olmak lazım. Örnek verelim. Borsa tarafında yedi bin puanı da görebilirsiniz, sekiz bin puanı da görebilirsiniz. Dolar T L kurunda yirmi sekiz lira seviyesinde görebilirsiniz, yirmi dokuz lira seviyesinde görebilirsiniz.
Hı.
Bu geniş band aralığında dalgalanan bir piyasa. Tabii ki Orta Doğu'dan gelecek haber akışları önemli olacak. Yine Amerika'dan, Avrupa'dan gelecek veriler önemli olacak. Ancak çok karışık bir ay olacak. O yüzden Kasım ayı yatırımcının kenara çekilip piyasayı yakından izleyeceği bir dönem olacak veya olmalı diye düşünüyorum. Kendisini korumalı. Tabii e, Aralık ayına baktığımız zaman e, yılın son ayı bütün küresel piyasalarda bir rally havası, bir iyimserlik. Hani yılı tamamlıyoruz ama iyi kapatalım, moraller bozulmasın modunda bir kapanış ben şahsen bekliyorum. Yatırımcıları zaten bu tarafta uyardım.
Hı hı.
Yani Kasım ayı çok zorlu geçecek, çok e, sıkıntılı geçecek. Ancak Aralık ayında tekrar e, Piyasanın yukarı yönlü hareketlerine karşı dikkat etmek lazım. Ne zaman ki on beş Ocak tarihi karşımızda olacak, bu sefer o zamların karşılığını göreceğiz, o belirsizliğin karşılığını göreceğiz. Tekrar iki bin yirmi dört yılının yeni hikayesi yazılmış olacak.
Hı hı.
Toparlayacak olursak Kasım ayında yatırımcısı çok dikkat etmeli. Çok karışık bir ay olacak, çok belirsiz bir ay olacak. Aralık ayından iyimserim, iyimser bir kapanış yapacak. Ancak Ocak on beş tarihi itibariyle tansiyonun yükseleceği, risklerin artacağı bir süreçte olabilir.
Şimdi Rusya-Ukrayna savaşını baz almak istiyorum. Yine önümüzde Filistin-İsrail işte gerginliği savaşı var. E, onda da yine Ukrayna ve e, Rusya savaşında da işte Nisan ayında başladıysa işte üç dört ay sonra ülkemizde özellikle konut fiyatlarının bir anda e, tepe noktalara, tavan noktalara ulaştığını görmüştük.
Evet.
E, şu anda Ağustos ayından itibaren bir çekilme var. E, kredilerde ödeyememe sıkıntısı var. Ama bununla birlikte bir anda bir e, yıl sonunda bir patlama da bekleniyor sesleri geliyor bir takım ekonomistler tarafından. E, bu konudaki düşüncelerin nedir?
Ya ben konut sektöründe, emlak piyasasında sık sık e, köşe yazılarımda ve yorumlarımda ifade ediyorum. Yani ben bir gerileme şahsen beklemiyorum T L bazlı.
Hı hı.
Dolar bazlı olabilir.
Evet.
Dolar bazlı farklı bir hikaye. Ancak T L bazlı bir düşüş kiralarda, emlak fiyatlarında beklemiyorum. Ve sık sık iki yıldan beri e, şu açıklamayı yapıyorum.
Hı hı.
Türkiye bir transfer merkezi. E, çok gelen olacak, gelmeye de devam edecekler. E, gelecekler, e, altı ay, bir yıl burada kalacaklar. Ondan sonra tekrar e, farklı ülkelere e, yolculuğunu devam ettirecekler. Türkiye'nin transfer merkezi konumunda olması, Türkiye'nin ciddi anlamda e, güvenli bir ülke olarak seçilmesi e, tabii ki emlak piyasasında hareketliliğe neden oluyor. Özellikle e, kira fiyatlarında hareketliliğe neden oluyor.
Hı hı.
Tabii ki dönemsel olarak baktığınız zaman köpük fiyatlamalar vardı emlak fiyatında. Yani çok aşırı, mesela örnek veriyorum. Dairenin bedeli iki milyonsa internette üç milyondu. O bir milyonluk köpüğün alınması fiyatların gerilediği anlamına gelmiyor.
Evet.
Gerçek değerini yakaladığına işaret ediyor. O yüzden o köpük fiyatların alınmasını bir düşüş olarak görmemek lazım. Fiyatlar e, benim nazarımda düşmeyecektir.
Hı hı.
T L bazlı kira fiyatları da aynı şekilde bir düşüş öngörüm yok. Enflasyon tekrar geri geldi. Enflasyon fiyatlamasını sürekli e, piyasaya dahil etmek lazım. Eğer emlak fiyatlarında, konut fiyatlarında düşüş bekleyen ve parasını bekleten yatırımcısı varsa bir kez daha düşünmeli bu kararını.
Hı hı.
E, şu anda döviz kuru maliyetli inşaat maliyetlerinin yükselmesi ve yükseliyor olması, yine talebin canlı olması, talebin artması konut fiyatlarının gerileyeceği anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Tabii ki kredi muslukları kapandı.
Gelmiyor.
E, içeride bir düzenleme var enflasyonla mücadele noktasında.
Hı hı.
E, ancak yine de alımlar e, bir şekilde devam ediyor. İnsanlar bir şekilde krediden umudunu yitirmiş olanlar borç, harç öyle ya da böyle alımlarını sürdürüyor. Ama dediğim gibi yeni maliyetler farklı bir şeydir. Köpük fiyatlamalar farklı bir şeydir. Önemli olan siz gerçek değerinde bir emlak alabiliyorsanız bence alınmalı.
Hı hı. Peki son olarak e, hayırlı olsun da demek istiyorum. Hafta sonu siparişini verdim e, şifrenin. Geldiği zaman da önümüzdeki programlarda bahsetmeyi de isterim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Şimdilik hayırlı olsun demekle yetinmekteyim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni kitabımız çıktı, satışta.
Hı hı.
E, finansal okuryazarlıkta, yazarlık noktasında insanlara ciddi anlamda katkı sağlayacağı bir kitap oldu. Bu kitabı okuyan herkes varlıklarına daha doğru yön verebilecekler, daha iyi karar alabilecekler.
Hı hı.
Farkındalıkları oluşacak. O yüzden e, bu kitap e, Türkiye için, finansal okuryazarlık için, küçük yatırımcılar için önemli bir kitap olduğunu şahsen düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederim. E, eline kalemine sağlık diyorum şimdiden.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler.
E, söz uçuyor, yazı kalıyor. E, ama işte ben de okuduktan sonra izleyicilerimize, dinleyicilerimize paylaşmayı çok isterim.
Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığın için, bilgilerin için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi haftalar dilerim. Sağ olun.
Ee, iyi haftalar diliyorum ben de. Evet, e, Samimi Haber'de Paranın Şifresi'nde İslam Memiş bizlerleydi. Önümüzdeki hafta yediden görüşmek dileğiyle. Hepinize mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.